Şimdi milletimizin kaynaklarını doğru harcamak lazım. Biz size hani şehirlerin dedik ya, bize emanet edilen ne? Milletin parası. Milletin işçisi, personeli ve iş makineleri. Bunların hepsi bizim milletimize ait, bizim değil. Bize emanet edildi. Bunu en doğru şekilde vatandaşımıza hizmet olarak döndürmek zorundayız. Bizim işimiz bu. En doğru olan da her türlü riske rağmen, her türlü eleştiriye rağmen altyapıya girmekti. Neden? Şöyle, şimdi şehrin tamamen altyapısı bitmiş, kanalizasyon bitmiş. Yaklaşık bir 70 yıllık bir altyapı var. Lokal, şehrin gelişimine göre ufak tefek müdahalelerle yapılmış işte içme suları var ve kanalizasyonlar var. Ama şehrin özellikle ağırlık merkezi, eski yerleşim bölgeleri, şehrin ana caddeleri üzerinde 70 yıllık hatlar. Şimdi bunların değişmesi lazımdı. Rabbim bize de nasip etti. Dua ettik. Dedik ki inşallah bize nasip olur bu altyapıyı yapmak. İşte yarışarak geldik. 49 belediyenin içerisinde yarışarak geldik. Ve bize söyledikleri şuydu. 49 belediyeyi belki finanse etmeyebiliriz. Hepsini edemeyebiliriz. Ama edeceğimizi bildiğimiz tek bir şey var dediler. Projeye sahip çıkan, bizim buradaki çalışmalara gelen ve bizzat belediye başkanının gelmesi dediler. Ve böyle elhamdülillah biz ilgi gösterdik, mücadele ettik. Bizden önceki başkanlarımızın da emeği var. Allah razı olsun. Onların emeklerini asla zayi etmem. Onlara da teşekkür ediyorum. Bu bir süreçtir çünkü devlette devamlı esas. Ama bizim gayretimiz ve asılmamız da çok şükür şu anda Niksar'ın belki 100 yıllık altyapısını yenilemiş olacağız. Bu arada hem de sizin aracılığınızla hem de bilgi vermiş olalım. Kanalizasyonumuzu bitirdik, ishalatlarımız bitti, depolar bitti. Şimdi içme suyumuzu elhamdülillah ihalesini İller Bankası geçen hafta onayladı. Ayın 8'inde inşallah, Haziran 8'de sözleşmeye davet. Çünkü itiraz süresi onu bekliyoruz. 8'inde firmayı, yani uygun bulduğumuz, uygun fiyat verdiğimiz firmanın sözleşmeye davetini yapacağız. Malum biliyorsunuz 29 Haziran bayram, Kurban Bayramımız. Kurban Bayramı'ndan önce bu yer tesliminin yapılacağı anlamına geliyor. Bunun içerisinde yaylamızın 30 kilometre şebekesi var. Arıtma dahil oldu.
Dahil oldu mu başkanım?
Arıtmasını da buna dahil edeceğiz inşallah. Onun da ayrı bir finans ihalesi olacak. Arıtmayı da dahil edeceğiz. Çünkü arıtma olmadan olmaz. Şehir şebekemiz olan 194 kilometrede bu işin içerisinde ihale edildi. İnşallah sözleşmeyle birlikte şu anda yaklaşık olarak söylüyorum 10 milyon euronun üzerinde artı KDV'li bir bedelle inşallah değişmiş olacak hatlarımız. Kanalizasyonumuz şöyle söyleyeyim. Ben bunu neye benzetiyorum?
Bir insan işte beslenmesine dikkat etmiyor ve kalp damarlarını tıkıyor. Uzun yıllar ve biraz da yaşla alakalı bir şey. Sonra bu damarlar açılması gerekiyor. Yani bir yerde tamir, bypass gibi tamir edilmesi gerekiyor.
Bypass olması gerekiyor.
Burada filmini bir çektik biz şehrin. Hani bizim anjiyomuzda Niksar'ın yer altını ve filmini bir çektik, durumu iyi değil.
Evet.
Kanalizasyonlar bitmiş. O büzler var ya, eski ekolar.
Acil müdahale gerekiyor.
Çürümüş elde kalıyor. Tamir etme şansın yok. Asbest borular var içme suyunda.
Evet.
Kayıp kaçağımız %67,5. Yani şöyle düşünün. 100 litre suyunuz var, 67,5 litresi yok. Sistemde kayıp. Yani siz kullanamıyorsunuz onu. Siz varsayıyorsunuz. Diyorsunuz ki var. Nereden tespit ediyoruz? Gözelerimizi ölçüyoruz. Sulugel'den gelen hattımız belli. Zera'dan gelen içme suyu kaynaklarımız belli. Topluyoruz. 220 litre suyumuzun olması lazım. Bakıyoruz 70 litre suyumuz var. 70 litre ile yaklaşık mevsimsel olarak değişen ama ortalama 37-38 bin insana Niksar'la hemşerimize su vermeye çalışıyoruz. Asbest durmadan da arıza yapıyor. Ya bu sürdürülebilir bir durum değildi. Yani artık bir an önce hastayı kurtarmamız gerekiyor.
Acil müdahale gerekiyor.
Acil müdahale gerekiyor. Ama bunun tabii zahmeti var, külfeti var.
Evet.
Tozu var, çamuru var, çukuru var. Hemşerilerimiz gerçekten bu konuda çok büyük sıkıntılar çektiler. Zor bir dönemden geçtik. Pişman değilim. Bugün değil. Yani bugün sıfırdan bana 750 milyon ki toplam yaptığımız iş 750 milyon lira şu anda. En az 150 milyon liralık da asfalt ev kaldırım yapacağım. Yani siz kabaca buna 1 milyarlık yatırım deyin Niksar'a. Bugün bana 1 milyarı verseler ben bu işten gene vazgeçmem. Bu kadar tepkiye rağmen.
Evet.
Ama bunun başka yolu yok. Şehir yaşıyor, şehir canlı. Normalde ben bu virüs olmasaydı, koronavirüs olmasaydı, tam kapanma süreçleri olmasaydı ben 2020'de başladığım kanalizasyonun 2022'de biteceği belliydi.
Evet.
Avrupa Birliği kesinlikle zinhar başka türlü vermiyor. 2 yıl. Ben tam ortası olan 2021'de içme suyunu başlatmak istedim. Pandemi olmasaydı bu da Dünya Bankası kredisiydi. Tam kapanma olmasaydı işleri birbiri üstüne bindirmiş olacaktım. Ve ben 2022'nin Mayıs ayında kanalizasyonu tamamladığım gibi 2022'nin Temmuz ayında da suyu tamamlamış olacaktım. Ve ben geçen yıl Temmuz ayından sonra bu tamir işlerini hiç yapmayacaktım. Tam 25 milyon para harcadım tamirata. Hiç hesapta olmayan bir iş. Bunun pandeminin yarattığı bir tablo bu.
Çok rakam. Çok yüksek.
Eğer ikisi aynı anda bindirerek bitmiş olsaydı bu gördüğünüz yamalı yollar, bir tarafta parke, bir tarafta roadmix, bir tarafta asfalt yamalar hiçbiri olmayacaktı. Komple oraları söküp sıcak asfalt yapacaktı. Ötelenmesinin, 1,5 yıl ötelenmesinin en büyük sebebi koronavirüs. İhalede 14 ay gözüküyor.
14 ay. Yani toplam 14 ayda Niksar'ın 194 kilometre şebekesi yayla 30 kilometre bitmiş olacak. Ama Allah'ın izniyle biz seri bir şekilde tabii daha erkene 9 aylık bir süreyi öngördük müteahhitle.
Daha erken
9 ayda biz inşallah Niksar'ın tamamını bitireceğiz. Bu arada da bitirdiğimiz yerden bir ay, 1,5 ay sonra bitirdiğimiz yerden de sıcak asfaltlarımızı, bir taraftan da kaldırımlarımızı iki ihale yapacağız.
kaldırım
Bir asfalt ihalesi, bir de kaldırım ihalesi yapacağız. Bunları taşeronla daha hızlı yapacağımızı düşünüyoruz. Ama bizim kendi ekiplerimizle de belli mahallelerden, dış mahallelerden kaldırıma gireceğiz.
içeri.
Yani biz de gireceğiz. Beklemiyoruz. Bu sefer bekleme yok.
Bunda öyle bir şey yok.
Bu sefer diyelim ki işte atıyorum Şehit Naci Yıldırım Caddesi'nin içme suyunu bitirdim.
Tamam.
Bunu getirdim, bağladım. Testini yaptım. Aboneleri de bağladım. Testini yapacağız. Suyu vereceğiz. Kontrol ettik. Bitirdik, tamam. Bağladıktan sonra hemen orayı söküyorum asfaltlarını. Yani o yamalı olan kısmını söküyorum. Hemen getiriyoruz, seriyoruz, sıkıştırıyoruz. O çökme yapar diye birkaç gün bekliyoruz, 10-15 gün. Tabii bunun teknikleri var. Islatacağız, sıkıştıracağız, silindirleyeceğiz. Hazır hale getireceğiz. Sokacağız finişleri, basacağız, geçeceğiz. Sonra kaldırımlara devam edeceğiz. Yani daha seri gidecek, daha kolay gidecek.
Başkanım, alt cadde özellikle asfaltta sıkıntı yok. Bu caddeyi asfalt olarak düşünüyorsunuz yoksa çünkü halk vatandaşlarla bu konuda bir talep var bize de.
Evet, bu Cahit Külebi Caddesi, Fatih Sultan Mehmet komple asfalt olacak.
Çok iyi. O iyi bir şey.
Bilginiz olsun. Rabbimden isteğimiz, arzumuz o ki çıkmış olduğumuz bu hizmet yolunda milletimizin arzu ettiği, yıllardır milletimize gerçekten büyük sıkıntı yaratan bu altyapıyı çözdükten sonra üst yapılarda insanlarımızın araçlarıyla rahat rahat bu sıcak asfaltlarda gittiği, kaldırımlarda rahat yürüdüğü, engelli kardeşlerimizin rahat rahat kullanabildiği, bugünkü tekniğe uygun, onların kullandıkları araçlara uygun kaldırımlarımızı da dizayn edip bu şehrin artık bundan sonra tamamen üst yapıya girmesi, tamamen insanlarımızın memnun olacağı, işte yollardan sonra işte belki dekoratif aydınlatmalar, bir taraftan parklar, bahçeler, spor sahaları, işte kültür merkezimiz yapılıyor, kütüphanemiz yapılıyor, kapalı spor salonumuz yapıldı, işte butik yüzme havuzları yapıldı. Daha çok ihtiyacımız var, daha güzel şeyler yapabiliriz. Millet bahçesimiz var. Ulu Cami'nin etrafında tarihi kent meydan projelerimiz var. Elhamdülillah bunlar çok güzel projeler, bitmek üzere projesi yapılıyor. Projesi biten ticaret odamızın önünde eski pazar yeri, altı otopark, üstü meydan, otopark. Tabii çok güzel bir proje. Bunlar harika proje. Yani şehre artık dıştan baktığımızda bizim de gördüğümüzde memnun olduğumuz, dışarıdan gelen insanların da memnun olduğu projeleri hayata geçirmek. Çanakçı Deresi mesela. Yani buralara girip artık burayı bir şöyle inci gibi yapmak.
Aynen. Aynen.
Ama önceliğimiz o değil yani.
Doğru.
Yoksa gözümüzde herkes mesela geliyor diyor ki başkanım şu Çanakçı'ya güzel bir şey yapsak. Doğru, haklı arkadaşımız. Ama bizim kaynaklarımızı önce şu altyapıya harcayıp burayı bitirip ondan sonra üste çıkmamız gerekiyor. İnşallah o günleri görürüz.
İnşallah.
Rabbim muvaffak eylesin. Bu hizmet yolunda bize de milletimizin duasını alacak.
Ya Allah razı olsun diyeceği işleri yapabilmek. Çünkü bizim için en büyük kazanç bu. Bugüne kadar hizmet edip gelmiş geçmiş, hakkın rahmetine kavuşmuş birçok belediye başkanımız var. İsim isim sayabiliriz ama hepsini rahmetle minnetle anıyoruz.
Hepsini de burada yad ediyoruz tabii.
Ama çok hizmet edenin yad edildiğini, dua edildiğini, Allah razı olsun bunu o yaptı, bunu da o yaptı, şurayı da o yaptı dendiği zaman ona rahmet okuyoruz. Bitti. En büyük kazanç bu.
Önemli olan bir eser bırakmak değil mi?
Diğer hayatta olan tüm belediye başkanlarımıza da, hizmet etmiş olanlara da Rabbimden sağlık, sıhhat, hayırlı uzun ömürler diliyorum. Onların da emeklerine sağlık, yüreklerine sağlık. Tekrar söylüyorum. Bizim adaylığımızı ancak Niksar halkı bilir. Bunu ben de bilmiyorum. Niksar halkı takdir ederse yaptıklarımızı genel merkezimizde bu manada uygun görürse ancak bu olabilir.
Sen bilirsin.
Ama kolay değil. Belediye başkanlığı çok yorucu ve yıpratıcı bir iş. Ben çok yoruldum. Ama millete hizmet etme yolunda Cumhurbaşkanımızın günlük 3-4 saat uyuduğu yerde biz şikayetçi olacak değiliz.